Alışveriş merkezlerinde birkaç saat gezdikten sonra çöken baş ağrısı ve yorgunluğun sebebini duyunca alışveriş merkezlerine tövbe edeceksiniz. Malum şehir merkezlerinde yeşil alanları mumla aradığımız için hafta sonları alışveriş merkezleri dolup taşıyor. Peki siz de alışveriş merkezine gittiğinizde eve dönünce bir baş ağrısı, dayanılmaz halsizlik yaşıyor musunuz? Muhtemelen yanıtınız evet ve yaşadıklarınızın hayli ilginç bir açıklaması var. Kim ne derse desin hem maddi hem de sosyal ihtiyaçlarımızı artık AVM'lerde karşılamaya mecburuz. Tüm markaların tek bir yerde olması, çocuklar için güvenli bir alan sağlamış olması ve hepsinden önemlisi otomobillerle baş etmediğimiz çok az noktalardan biri AVM'ler. Tüm bunlar tamam. Fakat AVM'lerde birkaç saat geçirdikten sonra hemen herkes baş ağrısı, halsizlik, mide bulantısı gibi şikayetleri olduğundan bahsediyor. Çoğu insan bunun başka sebeplerle gerçekleştiğini düşünse de aslında gerçek çok şaşırtıcı. Bu etkilerin oluşma sebeplerinden ilki bizlerin gökyüzü altında yaşamaya programlı canlılar olmamız. Birkaç metre yükseklikte tavanların altında saatlerce yürümek, orayı bir anda yaşam alanı olarak belirlemek bizlere pek iyi gelmiyor. Daha ferah ortamlarda rahat hisseden bünyemiz için AVM'lerin düşük tavanlı yapıları adeta işkence. Aydınlatma da önemli bir etken. Güneş ışığından uzak, şiddetli bir aydınlatma sunan AVM'lerin bu aydınlık hissi bizim için pek de iyi etkiler oluşturmuyor. Ultraviyole ışık tesirinde birkaç dakika kalıp ayrılmak yerine günümüzün bir bölümünü bu alanlarda geçirdiğimizde yorgunluk hissi kaçınılmaz hale geliyor. AVM'lerde kullanılan ampullerin büyük bir kısmı elektromanyetik dalga yayıyor. Örneğin orta seviyede bir ampul cep telefonunun yaydığı radyasyonun neredeyse 3 katını yayıyor. Bu ampullerden binlercesi altında olduğunuzu düşünün. Havalandırma sisteminin etkisi büyük ve burada iş AVM'lerde bitmiyor. Yaşam alanlarımızın tümü için bu riskten bahsedebiliriz. Tıpta bu duruma hasta bina sendromu deniyor. Kapalı ortamlarda geçen günlerde içinde bulunduğumuz AVM ya da binanın kendisinden kaynaklanan bir sendrom bu. Bina içindeki hava kalitesi, tozlar, karbonmonoksit ve diğer kirletici maddeler bizi tahminimizden daha fazla etkiliyor. Kapalı alanların tümünde havalandırmaya bağlı sorunlarla karşılaşıyoruz. Ama AVM'lerdeki daha özel etkilerden devam edelim. Birkaç katta konumlanmış yüzlerce mağaza, hepsi için kullanılan aydınlatma ve elektrik tesisatı. Peki tüm bu kablolar nereden geçiyor? Ayaklarımızın altında olup bitiyor her şey. Her noktada ağ şeklinde kablolar ve elektrik akımı. Dolayısıyla manyetik alan var. Aydınlatmanın yanına bir de elektrik sistemlerinin yarattığı manyetik alanı eklediğimizde bu yorgunluk insanın tahammül edebileceği seviyeyi aşıyor.
Vücudumuz aslında bu ortam için fazla hassas ve biz onu istemediği ortamda tutmakta ısrar ettiğimizde işler değişiyor. AVM'de kalabalığın içerisinde düşük oksijen alan bir kutuda olmak mı, ormanlarda yürüyüş yapmak mı? Seçimimiz ikincisi ise neden halen hafta sonları AVM'lerdeyiz? Aslında kendimize sormak gerekiyor.